Bugün dilekçe verdim. Yurt dışına çıkış yasağım kalktı. Artık özgürüm. Kıtaları, denizleri. Artık özgürüm. Kıtaları, denizleri fersah fersah gezebilirim. Hakkımda açılan davanın duruşması da çok ileriki bir tarihte ertelenmiş olsa da muhakkak duruşmamda hakkımı savunmak için hazır bulunacağım diyecek. Bütün faili meçhuller onu bağırlarına basacak. Saadetle, minnetle ağırlayacak. Ensesinden vurulmuş, ağzından zeytin dalı düşürülmüş bir halde dört ayaklı minarenin en tepesine konacağım. Tarih anlayacak beni. Tarih anlayacak beni. Kirli medya, tehdidin kol gezdiği sosyal medya, televizyonlar, beni hedef gösterdiğiniz gazeteler, hoşça kalın. Beni anlamayanlar, hoşça kalın. Beni anlamak istemeyenler, dudak bükenler, hoşça kalın. Geçirildiğim işkence tezgahları, hoşça kalın. Sahillere vurulmuş bebekler, faili meçhul yetimleri, hoşça kalın. Beni sevenler, destekleyenler, çocuklarım, eşim, hoşça kalın diyecek.